Sevgili izleyicilerimiz, bir haftanın da bir programın daha başındayız. Anadolu Aynası programıyla birlikteyiz. Batı Karadeniz'in tek uydu kanalı olan BR TV ekranlarında bugün Çanakkale ili Biga ilçesi Güleç köyündeyiz. Ve Güleç köyünde bir iftar programımız var. Dolu dolu bir program. Ama öncesinde köyümüzün muhtarıyla biz köyümüzü bir tanıyacağız. Ama diyoruz ki önce muhtarımın adını soyadını bir öğrenelim şöyle kısaca.
Efendim öncelikle hoş geldiniz. İsmim Göksel Uz. Güleçköy son seçimlerinden sonra ilk dönem olarak Güleçköy muhtarı olarak görev yapmaktayım.
Şimdi de diyoruz ki efendim Güleç köyünün şöyle bir tarihine bir uzanalım. Bize bir tarihini anlatsın. Daha sonra muhtarımızın bir geçmişine bakacağız tabii ki.
Köyümüz 93 muhaciri olarak bilinmekte. 1293 yılı Hicri takvim olarak 1877 Nisan ayının 24'ünde Rusya ve Osmanlı Savaşı'nın başlamasıyla Rumeli Balkanlarda bulunan Razgat, Şumlu, Filibe yerleşim alanlarında bulunan Müslümanların göçe zorlanmasıyla ve aynı zamanda yine Eylül 1877 Dumruca diye bildiğimiz bölgede Arnavutların da göçe zorlanmasıyla şu anki Bulgaristan sınırları içerisinde Tunca ve Arda nehirleri arasında bölgesinde bulunan Akıncılar Köyü olan yerde bir süre konaklandıktan sonra oradan da göçe zorlanan Müslüman kesimi başında söylemiş olduğum gibi 93 muhaciri olarak o yılda göçe zorlanıp bölgemize geldikleri bilinmekte. Bölgemizde o yıllarda Biga merkezde eski Çukur Hamamcı Paşalara ait köyümüzün olduğu yerde Güleç Çiftliği'ni satın alınmasıyla, satın alınmasında tabii çiftliğin Mehmet, Hüsman ve Hüseyin Ağalar tarafından önderlik edilerek 1881 yılında köyümüz muhacir ve aynı zamanda Arnavut halkları tarafından kurulmuştur.
Şimdi de muhtarımızın diyorum ki köyün konumu ne durumda?
Efendim konumu itibariyle köyümüz Çanakkale ilimiz merkeze 90 kilometre, Biga merkezimize ilçemize 5 kilometre mesafede, en yakın sahil kesimimiz Karabiga'ya sahiline 12 kilometre mesafede, 29 metre rakım yüksekliğine sahip, Son resmi kayıtlara göre 248 hane olup 533 nüfusa sahip bir yerleşim.
Güleç köyü efendim güleç yüzüyle misafirperver bir köy ama geçim kaynakları ve bu köyün geçimi nasıldır onu da muhtarımızdan tekrar dinliyoruz.
Efendim köy halkımız çiftçilik ve hayvancılık yapmakta olup bölgemizde çeltik, hububat, baklagil ve aynı zamanda yem bitkisi olarak mısır, yonca türü bitki yetiştirilmektedir. Köy gençleri bölgemizde bulunan İştaş Demir Çelik Sanayi, Doğanlar Mobilya Fabrikası, harici kurum, kuruluş ve aynı zamanda Biga merkezli sanayi bölgesi ve küçük işletmelerde çalışarak geçimini sürdürmektedir.
Şimdi muhtarımıza diyorum ki acaba gerek Çanakkale Savaşları olsun, gerek Birinci Dünya Savaşları olsun, gerek Kore, gerekse Kıbrıs olsun, bu savaşlarla ilgili acaba bu köyden de gidenler, gelenler var mı?
Çok önemli konuya değindiniz. Köyümüzde bilgimiz dahilinde yaşlılarımız özellikle İrfan Üngür ve Nesibe Kolay yaşlılarımızdan şahsım olarak duyduğum ve sonrasında kayıtlarda da bir kısmının resmi olarak yazıldığını görmüş olduğum 1911 Trablusgarp Savaşı'na köyümüzden 64 kişinin katıldığı ve geriye bir kişinin dönemediği, aynı zamanda 1914 Birinci Dünya Savaşı'nda cepheye katılan 6 kişiden bir kişi olarak Şerif Üngür gazimizin döndüğü, sonrasında Kore gönüllüleri dediğimiz Kore'ye yapılan çıkartmada Adem Aksoy, Necati Uz olarak görevlerini tamamlayıp köyümüze dönmüşlerdir. Tabi harici olarak polis memurumuz, görev şehidimiz Nezir Özmen ve gönüllü Kıbrıs gazimiz olan Mehmet Gergöz bugün Biga ilçesi Gaziler Derneği Başkanı olarak görevini sürdürmektedir.
Efendim şimdi muhtarıma bu bilgiler için tabii ki teşekkür ediyorum. Tarih kısmı olduğu için buraya küçücük bir tane biz de bir ek yapalım. Efendim Mehmetçiğin babası da Mehmet Çavuş Biga Bahçeli köyünde mezarı. Bunu da buradan rahmetle anıyoruz tabii. Vatanımızı koruyan bütün efendim şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Gazilerimize de Allah'tan acil şifalar diliyoruz efendim. Ve diyoruz ki muhtarım bir özgeçmişinizi öğrenelim.
Efendim az önce sormuş olduğunuz soruda köyümüz yerleşim alanı olarak kurulduğunda 1881 yılı Ülkemizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün doğum yılıyla eşdeğer olarak 1881 yılında kurulmuştur. Sorduğunuz soruya gelince şahsım olarak geçmişine sahip olmayan bir millet yok olmaya mahkumdur diyorum. Dedelerden söyleyecek olursak 2. Abdülhamit Han dönemi Müşir Ahmet Hafif Paşa'nın kızı, kendileri Tatar, Müzeyyen ve aynı zamanda Ali Efendi ve Ülfet Hanım'ın evlatları olan başta Mustafa Kemal ismiyle bilinen, sonrasında soy isim kanunuyla birlikte Mim Kemal Öke'nin kızı Saniye Toprak ve Akpınar Biga'da Sancak Beyliği olan Osmanlı dönemi hafiyelerinden Çolak İsa'nın kızı Hanife Uz ve Necati Uzun evlatları olarak nacizane Güleçköy eşrafından bir vatandaşım. Bir kız, bir erkek evladım var. Yaşamımızı sürdürüp gidiyoruz.
Efendim, muhtarımıza verdiği bilgiler için teşekkür ediyoruz. Çünkü bunlar çok değerli, kalıcı bilgiler. Gelecek nesillere aktarılması gereken bilgiler diyoruz. Ve muhtarıma diyorum ki son olarak bu bilgileri şöyle bir toparlayacak olursak ne söylemek istiyorsunuz?
Efendim, bilgi olarak toplamak gerekirse sonuç itibariyle sordukça, soruldukça birçok bilgi bulunmakta. Fakat ben sözümü bugünlük toparlamak gerekirse Ramazan ayı dolayısıyla köyümüzde bu akşam iftar programı düzenleyen sınırlı sorumlu Kalkınma Kooperatifi yönetimimize, Necati Bey, aynı zamanda öz çekimleriniz ile köyümüz tanıtımına katkıda bulunan siz BRTV ekibine, davete icabet sünnettir desturu ile buna inanarak iftar programımıza katılacak olan misafirlerimize ve aynı zamanda köy halkımıza hayırlı iftarlar diliyor, saygı ve sevgiler sunuyorum. Son cümlemi de müsaade ederseniz. Buyurun. Ezan dinmez, bayrak inmez, vatan bölünmez diyorum.
Güleç Köyü'ne Gelmemize sebep olan muhtarımıza başta teşekkür ediyoruz ve aynı zamanda efendim Güleç Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanlığı'na ve yönetimine teşekkür ediyoruz. Ve bakalım bir kooperatifimiz ne zaman kurulmuş, amacı neymiş?
Güleçköy Kooperatifi 1965 yılında kuruldu. Biga bölgesinde kurulan en eski kooperatiflerden birisi. Kooperatifimiz çiğ inek sütü üretmekte. Bununla birlikte firmalara sütümüzü pazarlamaktayız.
Kaç ton mesela?
Ortalama günlük 4000 4200 litre arası süt üretimimiz var.
Hı.
Yaklaşık 139 tane üyemiz, aktif üyemiz de 50 tane.
Peki büyük baş, küçük baş ayrılıyor mu burada süt durumu?
Yok, burada sadece büyükbaş hayvan.
Büyük baş olarak.
Evet, yani büyükbaş süt, inek sütü, çiğ inek sütü toplanıyor.
Her hanede hemen hemen var gibi görünüyor bu durumda.
Ya şimdi son zamanlarda bu süt piyasasının düşmesiyle, yem fiyatlarının artmasıyla hayvan sayısı epeyce azaldı. Yani maliyetlerin artmasıyla hayvan sayısı azaldı. Yani nasıl diyeyim şimdi? Yani kazandırmadığı için insanlar bu işi bırakmaya başladı.
Peki buna bir çözüm üretilemez mi? Bu zaten Türkiye'nin sorunu da bu hayvancılık konusunda.
Vallahi şimdi buna ya şimdi tabii yani herkes çıkıyor mesela diyor süt pahalı, et pahalı diyor ama yani kimse ekranların karşısına çıkıp da demiyor.
Yem üretimi konusunda bir çözüm üretilemez.
Ya bu işte üreticinin maliyeti, işte yem maliyetleri, işte girdi maliyetlerini kimse söylemiyor. O yüzden de yani insanlar kazanmıyor deyip ya, hayvancılıktan vazgeçiyorlar.
Bakın mesela Güleç Köyü'nde burada bir arkadaşımız bize az önce tarlaların sulanmasında suyun azaldığını, göletteki suyun akacak göletin azaldığını ama bunun bir çözümünün de olduğunu, Kocabaş Çayı'nın en azından suyunun boşuna akacağına o gölete aktarılması olursa kurtarılacağını söylediler.
Evet, barajlarımızdaki su azaldı. Bunun projesini geçen sene yaptılar diye biliyorum ben. Ama daha aktifleştiremediler. Yani şu an hala da Kocabaşçay'ı direkt denize akıyor.
İşte ben de onun için diyorum yani bu yem üretiminin bir şekilde çözülmesi lazım. Nasıl nasıl?
Yani.
Ne olabilir mesela?
Ya bununla alakalı çiftçilerimizin daha geniş arazi, daha kapsamlı, daha geniş arazilerde iş yapması lazım. Çünkü bizim köyümüzün çok aşırı bir arazisi olmadığı için yani insanlar hayvancılığa yönelik ekim dikim fazla yapamıyorlar.
Şöyle bir teklif yapsak olur mu? Fikir tabii bu. Bütün izleyenlerimize de bu fikir olsun bu. Hayvan üreticilerine özellikle. Mesela çok sayıda hayvan üreticisi var. Bunlar bir araya gelse de yem fabrikaları kendileri kursalar bunu. Gene kendilerine harcasalar. Nasıl olur?
Bunun maliyetini karşılayamazlar ya. Yani tabii bu maliyeti ağır olur.
Zor olur diyorsunuz.
Yani çiftçimizin bunu karşılayacak gücü yok. Zaten yani insanlar yıllardır para kazanmıyor diye yani bıktılar işlerde hayvancılıktan. Yani zaten emekli olan, yaşı gelen ya çocuğunu evlendiren bu işi bırakıyor zaten, vazgeçiyor.
Ama inşallah çözülsün diyoruz çünkü yoksa oturup ölümü beklemenin anlamı yok yani bu şekilde.
İnşallah inşallah, yani tek temennimiz o. Yoksa yani yani yoksa Türkiye'de gitgide hayvancılık bitiyor zaten. Yani insanlar bugün süte pahalı diye peynire pahalı diyorlar, ete pahalı diyorlar ama yarın öbür gün daha çok marketlerde süt bulamayacaklar, kasaplarda et bulamayacaklar. Yani bu sefer daha da işin içinden çıkılmayacak.
Ya biz buna zaten genç Ben Hüseyin, Güleçköy Tarımsal Kalkınma Yönetimi olarak ilk önce size teşekkür ederiz.
Sizi bir tanıyalım.
Gelip bizi ziyaret ettiğiniz için. Ya biz ekip olarak, genç ekip olarak diyelim, yaklaşık bir yıl kadar bir süre içerisinde yönetimi aldık. Hani hepimiz bu işin içinden olduğumuz için, hepimiz de normalde kendi küçüklükten çocukluk arkadaşımız olduğu için ekip çalışmasıyla hani gönüllü olarak bu işe yani ağırlık veriyoruz. Hepimiz de bu işi yapıyoruz. Farklı sektörlerde arkadaşlarımız da var, öğretmen de var, özel şirketlerde çalışanlarımız da var. Ama önemli olan kökenimizi, köyümüzü sevdiğimiz için hepimizin evde kendi ihtiyaçlarını karşılayabilecek kadar bu hayvancılığı yapıyoruz. Ve devamını da getirmek istiyoruz. Genç nesil olarak bunu sadece ihtiyarlar olarak değil, arkadan gelen bir nesil olarak sürdürmek istiyoruz. Çünkü yani çok büyük şekilde bir azalma var Türkiye genelinde. Hayvancılık olarak çok büyük bir azalma var. Ya biz bunu teşvik amaçlı da olsa bir şekilde kendimiz genç nesil olarak yürütmeye, çoğaltmaya hazırız. Köyümüzü seviyoruz, hizmet veriyoruz. Hani bunun akabinde geleneksel hale gelecek şekilde bir iftar düzenledik Ramazan'a özel. Yani tüm halkımızı davet ettik. Topluluk, kaynaşma adında bir yani öncülük sağladık. Yani seviyoruz, severek yapıyoruz. Bu işin içindeyiz.
İnşallah bu bir çözüm getirilir eninde sonunda bu işe.
İnşallah biz elimizden geleni yapıyoruz. İşte hem yetiştiriyoruz hem hayvancılık yapıyoruz. Kaba yem tarzında çok böyle fabrika yemlerine hani genelde insanlar kaba yemle ihtiyaçlarını karşılarsa bunlar çok bu şekilde artış sağlayamaz diye düşünüyorum. Kaba yemle kendi rasyonunu oluşturursalar, kendi hayvanlarını kendi yetiştirdikleriyle bakarsalar daha sağlıklı olabileceğini düşünüyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz. Sizi bir tanıyalım.
Rica ederiz.
Ben de ismim Ufuk.
Evet.
Ben de bu çözümün fabrika yemiyle değil de insanların kendi kaba yemini kendi üreterek daha başarılı olacağını düşünüyorum. Hani fabrika kurmak burada hayvancılığı kurtarmaz. Buradaki hayvancılığı kurtaracak şey sadece ihtiyaçlarımızı kendimiz karşılamamız.
Evet.
Ben de böyle düşünüyorum yani.
O da güzel. Başka çare de yok gibi görünüyor. Evet, sizin?
Mustafa Çimentepe. Biz de hep beraber süt üreticisiyiz. İnşallah sütlerin fiyatlarının, etin fiyatının düzgün devam ettiği takdirde zaten arkadan gelenler bunu devam ettirip yaparsa her şeyin rayına oturacağını düşünüyorum ben de.
Evet, teşekkür ediyorum. Evet abicim, sizi bir...
Merhaba abicim. Benim ismim Hasan.
Evet.
Biz yok olmak üzere olan bir sektörün son temsilcileriyiz. İnşallah son temsilcisi olmayız.
İlk oluruz inşallah.
İnşallah ilk oluruz. Bizden sonra gelen nesil de devam eder bu işlere. Ben bu etin sütün pahalı olduğuna şu an inanmıyorum. Hani bütün medya kuruluşları herkes et süt pahalı diye şey yapıyor. Pahalı olduğuna inanmıyorum. Çünkü bugün insanların bir eğlence sektöründe veya ne bileyim bir yemek masasında, bir alkol masasında harcadığı fiyatlarla kıyaslandığı zaman hani çok komik rakamlara kalıyor. Bugün bir et veya bir kıyma 250 TL, 300 TL. Hani bunu çok korku, çok pahalı gibi yansıtıyorlar. Aslında hani üretime baktığın zaman, emekçiye baktığın zaman, bunu üretene baktığın zaman bu bize ucuz bile geliyor. Bugün bir kilo kıyma aldığın zaman bir hanede 5 kişi, 6 kişi bunu yiyorsun veya bir hanenin ayda böyle 2 kilo, 3 kilo kıyma gibi, yeme gibi lüksü yok. Mesela ben kendi haneme 1 kilo kıyma ayda yağ alıyorum, yağ almıyorum ki yetiyor zaten. Ben bunun pahalı olduğuna inanmıyorum. Hani çiftçi, tarım, hayvancı 10 yıldır, 15 yıldır para pul kazanmıyordu. Hep zarar ediyordu, hep geri gidiyordu. Hani son birkaç yıldır bu enflasyonla beraber şu an para kazandığını hissetmeye başladı. Şu an bir derece daha iyi koşullar, şartlar. Hani umuyorum böyle gitsin, böyle devam etsin. Hani et pahalı, kıyma pahalı, süt pahalı diye bunlara engel olmak yerine başka çözümler bulsunlar. Yani umuyorum bu iş böyle gider. Şu an bence çok kötü değil. Tarım ve hayvancılık iyi ama et, kıyma, süt pahalı değil.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Biga'nın Güleç köyündeyiz. Efendim Bulgaristan kökenli 93 maciri bir kızanın yanındayız. Kızan diyoruz biz genelde ama artık kızanlıktan çıkmış tabi. Yaşlanmış ama biz ona sorsak der ki ben yaşlı değilim der.
Analarımız
<laughs> Efendim Güleç köyünde esnaflık yapmış yıllarca. Bakalım bize Güleç köyünde bir hayatı nasıl geçmiş kısacık böyle anlatabileceği bir şeyler var mı? Geçimini nasıl yapmış? Kaç tane çocuk olmuş? Çocuklar nerede şimdi? Kendi ne yapıyor bir öğrenelim. Önce isim soy isim.
Vallahi dediğim gibi işte ismim Basri, soyadım Tuncel.
Evet şöyle seyircimize bak.
Köy sakinlerinden birisiyim.
Evet.
Güleçköy'ün.
Evet.
İşte köyümüz dediğin gibi 93 muhaciri derler bizim köyümüze. Muhacir köyü. Sorun söyleyeyim ne?
Kaç tane çoluk çocuk var? Oradan başlayalım.
Ben iki kız babasıyım.
Maşallah. İkisini de verdin kocaya.
Tabii torunlarım var.
Nerede bunlar?
Biri burada köyün içinde, köyümüzde çiftçilik yapıyor damat.
Diğeri?
Diğeri de Silivri'de, memurda.
Ne kadar güzel. Çok güzel. Nasıl burada yengeli beraber mutlu bir hayat yaşıyor?
Yengeyle beraber işte iyi, mutluyuz. 50 yıllık evliyim.
Maşallah. Peki geçim durumunuz nasıl?
Geçim durumumuz yani benim şahsi ekonomik durumum kötü sayılmaz yani iyi de işte yani emekliyiz.
Emeklilik mi var? Emekli.
Hanım da emekli.
O zaman sıkıntı yok ya.
Sıkıntı yok. Ben de yok yani.
Arada yengeyi alıp şöyle bir Çanakkale, Gelibolu taraflarına gidiyor mu?
Bunlar zamanla Çanakkale'ye de gittik. Şehitliklerde gezdik.
Güleş diyorlar. Neden güleş diyorlar buraya?
Bir rivayete göre şu arka planda mezarlığın birisinde Güleç Çiftliği diye bir çiftlik varmış.
Bir mezarlık var. He.
Orasını gelip satın almışlar. Büyüklerimizden duyduğumuz o.
Evet.
Buraya 3-4 tane önder gelmişler, almışlar burasını. Köyü kurmuşlar buraya. Bir rivayete göre de işte hani Bulgaristan'dan Filibe'den Hülbe derdi rahmetli babaannem. Bizim Hülbe geçirmiş o zaman, sonra adının Filibe olduğunu duyduk. Filibe'ye bağlı bazılarının Akıncılar Köyü olarak tarif ettiği, bazılarının da Kara Mustafa'lar olarak söylediği işte iki tane nehirin arasında güzel düzlük, ova bir yerdeymiş köyümüz. Orada gül yağı yapılmışlar, gülcülük de yapılmışlar yani.
Evet. Hacım beri gel be ya, kolum ağrıdı be Sadıcığım, sen ne öte gidiyor ya, kolum ağrıdı ha?
Şimdi yapma ben <laughs>
Evet.
<laughs> işte öyle yani, orada gülcülük yaparmışlar, gül yağı falan üretilmişler.
Evet.
Oradan geldiğini söylüyorlar bir de gül, güleç.
Peki, sen gittin mi peki?
Gitmedim ben.
Sevgili izleyicilerimiz, biz şimdi arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Efendim artık alternatif tıbba doğru dönmeye başladık. Şu kadarcık kısacık söyleyelim. Doğal yetiştirin, doğal yiyin. Size bu kadar söylüyorum. Başka bir şey demiyorum. Uzun ömürlü olun, sıhhatli olun. Güleç köyünde bir esnaf büyüğümüzün yanındayız. Öyle diyelim. Yaş kaç?
67.
Doğru demişim demek ki. Ben çünkü 65 olduğum için tam isabet etmişik. İsim neydi?
Necdet.
Heh, Güleç Köyü'nün ismini buldum ben. Bak, muhtarıma sordum, sesini çıkarmadı. Biri dedi anlattı işte Güleç müleç bir şeyler dedi ama daha detayını tekrar soracağım muhtarıma. Bak hep gülüyor. Hep gülüyor. Onun için demek ki bu köyde herkes gülüyor. Onun için Güleç Köyü demişler bu köye demek ki.
Ay, doğru. Doğru.
Siz o zaman misafirleri böyle güleç yüzlü, tatlı dilli karşılıyorsunuz.
Tabii.
Değil mi?
Her zaman.
Peki bana şu güleçten bahset bakalım. Önce kendinden bahset. Dedeler nereden gelmiş?
Ya lan dedeleri ben bilmeyeyim nereden geldiklerini.
Bulgaristan mı?
Bulgaristan macırı mı?
Macir olduğu gibi.
Macir'iz tabii, ben de macir'im ya.
Tabii yani. Başka yok yani.
Annem benim Deli Orman'dan gelmiş mesela.
Tamam.
Gittin mi hiç böyle bir gezintin oldu mu?
Yok, olmadı.
Bakkalı bırakıp gidemiyorsun galiba.
Sadece askerken gittim.
Nereye gittin?
İzmir, Malatya, Diyarbakır, Batman, Hasankeyf, bütün
O Hasankeyf güzel ama değil mi?
Konya hepsine gittik.
Çok güzel. Peki bu hayırlar her sene yapılıyor mu böyle?
Evet, yapılıyor.
Genelde Ramazan'da yapılıyor.
Tabii. Ramazan olmadan da cuma günleri yapılır. Gödektir şeydir ille olur yani.
Kaç esnaf var burada mesela senin gibi?
Benim gibi üç tane. Ben üçüncü işte.
Üçüncü esnaf. Evet, Güleç Köyü'nün esnaflarından yine bir tanesinin yanındayız. Bir tanıyalım sizi abi.
Ben Bakkal İsmet.
Evet.
1988'den beri devam ediyorum buna.
Maşallah.
Ne kadar devam ediyor?
Emekli olunca mı geldin buraya yoksa?
Ben kendim emekli oldum. Hanımı da emekli yaptım. Gene aynı yerden.
Maşallah.
Bir çocuk kaldı diyelim. Bu işi biz kendimize adadık.
Yer kendinize.
Yer köyün. Biz kirayız.
Köy. Memleket esas neresi?
Esas buralı biz. Doğma büyüme Güleçköylüyüz.
Güleçköy'de ama dedeler Bulgar.
Dedeler Rumeli oradan gelme.
Bulgaristan kökenli. Nereden emekli oldunuz?
Ben SSK'dan emekli oldum.
Yok, ne iş yaptınız yani?
Bu bakkaldan, ya bakkaldan evet.
Gene mi bakkalda? SSK'da.
Ben bir evet kendim ödedim.
Kendin mi ödedin onu sen?
Ben bir işe girmiştim sigortalı. Bir aylık bir sigortam vardı.
Heh.
Oradan devam ettim. Sonuçta 20 yıl sonra emekli oldum. Ondan sonra hanımın üzerine yaptık.
Bir tane mi çocuk var?
Evet, iki kız bir çocuk.
Nerede bunlar?
Bunlar bir kadar ikisi de evli. Beş tane torun.
Oh maşallah.
Çocuk şu anda askerden yeni döndü. O da üniversite mezunu. Buralarda işe girecek. İşi var şu anda ama gene de işleşe falan böyle
Bir tarafa gider. Peki Güleç Köyü'nde ne yetiştiriyor bu çiftçiler? Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Burada hayvan bakımı mı?
genelde yani mısır, buğday, arpa, bir de yazlık çeltik ekimi de çok büyük olur ama bu sene kuraklık nedeniyle biraz sıkıntı var.
Emekli mi? Evet ama kuraklık azıcık nispeten azaldı galiba, yağmurlar.
Yok, gene barajlarımız su seviyesi düşük.
Size içme suyu nereden geliyor?
Bize içme suyu bizim kendi köyümüzün artijanı var.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Güleç Köyü'nde oturuyoruz. Tabi otururken bir oturanı daha yakaladık burada. Müşteri bekliyor. Hayırlısıyla. Efendim önce seni ben bir tanıyayım.
Benim ismim Halil İbrahim Buyuran.
Oh muhtarım, bugün Halil İbrahim sofrasını kurdun yani he. Tam, tam yerine geldik ha.
Aslen bu köylü değilim ama Rizeliyim ben.
Nerelisin? E olsun, ne fark eder?
2009'dan beri buraya geldik, buraya yerleştik. Artık buralı olduk yani.
Ya her zaman söylüyorum sevgili izleyicilerimiz. Diyorum ki, diyor ki aslen diyor buralı değilim diyor, Rizelim diyor. Arkadaşlar, bütün seyircilerimiz, bizi dinleyenler, Sesimiz nereye kadar duyuluyorsa bağırıyoruz işte buradan. Ve diyoruz ki biz de Laz, Çerkez, Gürcü, Manav, Tatar, Yörük, Pomak, Kürt ayrımı yok. Bizim bayrağımız tek, vatanımız tek. Eğer bu vatan elden giderse bize gidecek yer yok. Onun için diyoruz ki birlik, beraberliğimizi bozmayalım. Efendim kıyamete kadar Yunus Emre'nin dediği gibi bu Anadolu topraklarında ebediyen yaşayalım. Huzur içinde, sevgiyle, kardeşlikle yaşayalım. İşte bugün Güleç Köyü'ndeki bu hayrımızda ne için? Birlik, beraberlik için diyoruz. Efendim arkadaşımıza diyoruz ki madem Rize'den yıllar önce gelmiş, biz şimdi hoş geldin evvelen ve ahiren diyoruz. Hoş geldin diliyoruz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ olun.
Efendim burada ne iş yapıyorsun? Biraz rahatsız olduğunu da duydum.
Burada estağfurullah ben yok, bizi şeker rahatsızlığım.
Kaza mı yaptıydın daha önce de?
Ondan sonra oradan ayağımı kestiler.
Hı.
Emekliyiz artık. Sıkıntım yok şu anda, iyiyim.
Bak görüyor musunuz? Bizim her tarafımız sağlam. Ay aman of böyle deyip duruyoruz. Bakın bacağı kesildiği halde diyor ki Allah'a şükür diyor. İyiyim diyor.
Şükürler olsun.
Şükürler olsun diyor.
Bugünümüze şükür tabii.
Onun için verilen nimetlere şükredelim. Bunu hiçbir zaman unutmayalım.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Hakkını helal et.
Allah razı olsun.
Hadi bakalım.
Helal olsun.
Hadi Allah razı olsun.
Celal Maltepe.
Celal Maltepe. Doğma büyüme buralısın.
Doğma büyüme buralıyım ya.
Nine sağ mı? Oradan başlayalım.
Yok, bir ben varım. Bir de muhtar var zaten. O da bizim damat.
E o zaman sen daha ne istiyorsun? Muhtar olduktan sonra sıkıntı yok zaten.
Ya sıkıntı yok. Muhtar sağ ol.
Sana bakar o.
Ya mecbur bakacak. Başka amcaları yok. Sağ olsun bir de yardım etti. Bak burada tezgah açtı bize.
Oh.
İşte yolumuzu buluyoruz. Geçinip gidiyoruz. Aç kalmıyoruz. Aç kalırsak ver ekmek diyoruz. Veriyor. Yapacak bir şey yok.
Cenab-ı Hak ezelde yarattığı her canlının rızkını takdir etmiş.
Verir. Aynen.